Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Nar suyu faydaları nelerdir? Nar suyu, güçlü antioksidan özellikleriyle öne çıkan bir içecektir. İçerdiği polifenoller ve C vitamini sayesinde vücuttaki serbest radikallerle savaşır. Bu özelliğiyle hücre hasarını önleyerek kronik hastalıklara karşı koruma sağlar. Kalp sağlığı için nar suyu oldukça faydalıdır. Damar sağlığını koruyarak kan dolaşımını iyileştirir ve yüksek tansiyonu düşürmeye yardımcı olur. Ayrıca kötü kolesterol seviyesini azaltarak kalp krizi riskini düşürür. Nar suyu bağışıklık sistemini güçlendirmede etkilidir. İçerdiği vitamin ve mineraller sayesinde vücut direncini artırır. Özellikle mevsim geçişlerinde hastalıklara karşı koruyucu bir etki gösterir. Sindirim sistemi üzerinde de olumlu etkileri bulunur. Lif içeriği sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda sindirim enzimlerini destekleyerek besin emilimini artırır. Nar suyu kanserle mücadelede potansiyel faydalarıyla dikkat çeker. Özellikle prostat ve meme kanseri gibi bazı kanser türlerinin gelişimini yavaşlatabileceği düşünülmektedir. Antioksidan özellikleri kanser hücrelerinin büyümesini engellemeye yardımcı olabilir. Son olarak nar suyu cilt sağlığı için de önemli bir içecektir. Ciltteki kolajen üretimini destekleyerek cildin daha genç ve canlı görünmesini sağlar. Ayrıca ciltteki lekeleri azaltmaya ve nem dengesini korumaya yardımcı olur. Teşekkürler.